Çocuklar Duymasın dizisiyle tanınan Tamer Karadağlı Devlet Tiyatroları Genel Müdürü olmuştu. Geçtiğimiz günlerde bir oyuncunun iddialarıyla konuşulan Tamer Karadağlı gündemdeyken Selçuk Yöntem'den olay bir paylaşım geldi. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Devlet Tiyatroları Genel Müdürü olarak atanan Tamer Karadağlı sık sık gündeme gelen bir isim. Son olarak sanatçı Gaye Filiz Alacacı, Devlet Tiyatroları Genel Müdürü Tamer Karadağlı'yı eleştirdiği için telefonu alınarak üç saat boyunca bir odada alıkonulduğu gerekçesiyle suç duyurusunda bulundu. Bakanlık bu iddialar sonrası D T'nin talebiyle müfettiş görevlendirdi. Tamer Karadağlı eleştirilerin odağındayken usta oyuncu Selçuk Yöntem'den olay bir paylaşım geldi. Bir dönem Ankara Devlet Tiyatrosu oyuncularından olan Selçuk Yöntem geçmişten bugüne değişen yapıyı eleştirdi. Selçuk Yöntem paylaşımında geçmişte tiyatronun başında bulunan isimleri sayarak sanatı ve sanatçılarını daha iyiye teşvik eden bir kurum nereden nereye geldi, yazıklar olsun diyerek isyan etti. Tamer Karadağlı geçtiğimiz haftalarda kimsenin oturup yıllarca sadece maaş alıp ama ben oyuncuyum, ben tiyatrocuyum demesi doğru gelmiyor. Çalışmayacaksanız istifa edin diyorum birçok arkadaşımıza, gidin dizi filmlerde oynayın, para kazanın, görünür olun, isminiz marka değeri taşısın diyorum. Bunu destekliyorum, herkese de izin veriyorum. Ama sözleşmelerinde asli görevinizi aksatmamak kaydıyla. Bazı oyuncularımız on beş sene boyunca oynamamış. Dışarıda dizi çekiyor, kendi özel tiyatrosu var, maaş alıyor ama çalışmıyor. Bunlar istifa ettiler. Lale devri bitti. Sayıları çok fazla değildi. Çalışmak isteyen çok fazla oyuncu var. Çalışmayan oyuncunun teşviklerini ödemiyorum demişti. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.